Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Antalya Anfaş Expo'dayız. Evet, bir fuar alanındayız. Neredeyiz? Yachtlife Boat Show'dayız. Evet, viyaboat standında farklı modellerle, farklı ürün gamıyla beraber karşınızda olacağız. Ama tabii ki amacımız, konseptimiz şu anda ne? Firmaları tanımak, firmaların ürünlerinin kendi ağızlarından dinlemek. Keza da ürün gamını kendilerinden duymak. Birçok firmayı geziyorum. Bu videoları bölüm bölüm vereceğim. Yani firma bazında bölüm bölüm vereceğim arkadaşlar. Evet, çok uzun bir video tutmak istemiyorum. Firmaları dinleyeceğiz işte açıkçası. Kendilerinin farklılıklarını, ürünlerini, ürünlerinin kendi içerisindeki özelliklerini hepsini firma sahibi veya firma sorumlusu veya distribütör, artık kim hangi firmada denk geliyorsak onun üzerine sorularla e, videoyu devam ettireceğiz. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Şimdi kimle görüşeceğiz? Ferhat Bey'le görüşeceğiz. Ferhat Bey'le konuşmamız olacak ki Ferhat Bey'i biz ne zaman görmüştük?
Merhaba.
beş doksan çekimlerinde sağ olsun tekneyi kullanan kendisiydi.
Gel Ferhat Başkan, ne duruyorsun orada ya?
Evet Ferhat abicim, böyle buyur.
Trollemiş gibi olmayalım.
<laughs> Hoş geldin abi.
Ben kaçıyorum, tamam, benim işi bırakın.
Sen gitme, gel ya.
Abi gelebilirsin. Recai de buralardaymış, denk geldik. <laughs> Evet arkadaşlar. Ferhat abiyi çağırdık, sağ olsun geldi. Ee, bu süreçte de bize, bize kapılarını açtı. Yani çünkü şöyle bir durum söz konusu. Gerçekten fuar kalabalık ve herkesin kendi işi gücü var yani ister istemez. Biz de rica ediyoruz ki o süreçte bize zaman ayırıyorlar. E, teşekkür ederiz bu ara, gerçekten kapılarını açtılar. Evet, ben e, soru cevap şeklinde devam etmek istiyorum. Biliyorsunuz diğer e, yani röportajlarımız da bu şekilde oldu ki soru cevap şeklinde devam edeceğiz. E, Ferhat abicim, evet, önce seni tanıyalım, firmayı tanıyalım. Ona göre de devam edelim artık sohbetimize.
Kendimden bahsedeyim. Ben Ferhat Kayır. Yaklaşık on yedi on sekiz senedir bizzat kendim yapıyorum bu işi. Baba mesleğim benim. Kendi mesleğim aslına bakarsa gemi makineleri bölümü. Yine aslında denizciyim. Baba mesleğinden devam ediyorum. Kademe kademe modelleri geliştire geliştire gidiyoruz.
Evet, yani şöyle e, bu yani viyaboat olarak, viyaboat ailesi olarak diye söyleyeyim o zaman. Aile şirketi şeklinde.
Aynen öyle, aile, aile şirketi.
Evet, aynen. Çünkü e, diğer röportajlarımızda şeklinde de hani firmanın bünyesini ve bünye e, potansiyelini de öğrenmek istedim. Çünkü firma için açıkçası siz izleyiciler de firmayı merak ediyorsunuz. Kendi modellerinizi de tamamen kendiniz üretiyorsunuz.
Tabii tasarımlar olduğu gibi kendimize ait. Yani özgün modeller.
Evet.
Aynısını başka bir yerde göremezsin. Başka bir marka adı altında göremezsin. Hepsini kendimiz yapıyoruz.
Kaç modeliniz var? Onlardan da yol alsak.
Şu an altı modelimiz var. Yani bu sene iki model girdi işte. Bu fuarla birlikte iki model geldi.
Evet ya, şurada o balla keseyim orayı ama ben o iki modeli o bekliyorum. Şimdi o iki model için de kendileri bana söz verdi. Bugün e, yani bu fuarda tabii yoğunluktan dolayı inceleme fırsatım olmadı arkadaşlar. Çünkü çok bir gören, merak eden, gelen olanlar, gelenler oluyor ki tekne hiç boş kalmıyor. O tekne için, iki, iki model için sağ olsunlar bize zaman verecekler özel. Biz Marmaris Bozburun'a geleceğiz değil mi? O orada çekimlerini yapacağız, testlerini yapacağız, deniz incelemelerini yapacağız.
Ee, ve bu iki model biraz da biraz sürpriz olsun. Biz yüzeyel göstereceğiz şu an itibariyle. Kendisinden de dinleyeceğiz aynı zamanda bu iki modeli. Evet, diğer modeller nedir mesela? Onlardan yol alırsak.
Şimdi halihazırda senin incele, incelemiş olduğun beş doksan vardı.
Evet. beş doksan videosunu izlememişseniz eğer arkadaşlar beş doksan videosuna bakın. Deniz testi ve kara testi olarak gerçekten yani olaya vakıf olmak da güzel bir şey. Yani hem sizler detayları öğreniyorsunuz hem bizler öğreniyoruz. Güzel oluyor. Evet.
Şimdi o tekneyle alakalı özellikle çok aşırı bir talep olmaya başladı. Yani kamaralı olarak yani insanların içinde yatabileceği, en azından işlerini görebilecekleri bir talep oluşmaya başladı. E, Bunu da zaten farkındaydık. Sürpriz olarak onu yaptık. Normalde kimse onu yapacağımızı bilmiyordu.
Hı hı.
Biz bu fuarda bahane ederek onun kameralı modelini hazırladık. Konsol altı kabin gibi bir şey.
Evet.
Yan yürüyüş yolları devam ediyor. Yani Volkeran tarzı diyorlar ya.
Hı hı.
O, o tarzı bir tekne yaptık. İki kişinin, üç kişinin çok rahat yatabileceği bir tekne çıkarttık orada. Aynı zamanda açık güverte gibi de kullanabiliyorsun tekneyi. Her tarafında balık tut yani.
Evet, evet. Evet, onun görsellerini paylaşacağım zaten sizlere.
Ama
Ama detaylı incelemesi sonra arkadaşlar.
zaten önceki konuşmalarımızda da bahsettim sana defalarca. Yani tekneyi yaparken biz kullanıyoruz aynı zamanda. Yani bütün dizayn aşamalarını tekneyi kullanıyoruz. Balık olta atıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Ne bileyim, denizde yapılabilecek bütün aksiyonları yapıyoruz. Ve sonuçta böyle tekneler çıkıyor ortaya. Çok şükür başarılı da.
Evet ya bu önemli. Şimdi dediğimiz gibi hani teorik pratik. Şimdi hep şunu söylemişimdir. Teorik bilgileri bilgi, bilen bir kişi eyvallah tamam amenna. Bir de buna pratik kattığı zaman iş daha bambaşka oluyor. Şimdi balıktan anlamayan bir adama tekne verdiği zaman onun balıkçı konfigürasyonunu bilemez. Onu tasarlayamaz. Ama hem balık hem gezi hem bir anda denizde haşır neşir olmuş olan bir insanın üretim aşamasında olaya nasıl baktığını değerlendirin. O süreç de önemli. Yani bu gerçekten önemli.
Aynen.
Sizin ne istediğinizi kendisi zaten kendi kendi sonuçta balıkçı adam balıkçının ne istediğini bili- biliyor olacak. Ona göre yol alacak. Üretim aşamasında ona göre e, bir aşama ilerleyecek ve kendini geliştirecek. Yani Ar-Ge süreci dahil olmuş olacak yani ister istemez.
Yani tabii birebir kullanıcı olduğunuz vakit yani ihtiyaçları daha iyi biliyorsunuz. Ben zaten bilirsin belki bizzat balık işiyle uğraşıyorum.
Evet, kendisi bilahare balıkçıdır. Ama biz tutamadık hiç. Kendisi hep tuttuğu için. <laughs>
Arkamdaki yedi, yedi kırkı da kendime göre şey yaptım, ayırdım. Balık işine devam edeceğiz. Tabii bunu yaparken neyin ne olacağını çok iyi biliyorsun. Yani tabii beklentiler farklı olabilir. Hani benim beklentimle diğer insanların beklentisi tutmayabilir. Yani yüzde yüz oranla tutacak diye bir şey de yok zaten.
Ama aynı kaide.
Ama büyük bir başarı, yani büyük yüzdeyle tutturuyoruz.
Yani doğru mu şimdi? Şimdi Livar'ı az çok hani afaki bir rival isteyen vardır o amenna ama Livar Livar'dır yani değil mi? Yani sonuçta bunun beklentisinin daha başkası olmaz gibi düşünüyorum ben yani.
Ama mesela Livar'dan örnek verdim. Şimdi ben sana Livar'ı anlatayım. Livar'da bir tırsinin, bir kolyozun nasıl yaşayacağını, hangi şekilde livarda yaşayacağını, ne kadar sıcaklıkta yaşayacağını, ne kadar yükseklikte yaşayacağını, bunların hepsini biliyorum.
Hı hı. Evet.
E, livarı yaparken de ister istemez onu yapıyorum.
Aslında var ya evet çok güzel bir nokta. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bazı teknelerde bir livar var.
Böyle kase kadar, yani küçücük bir şey, kutu kadar, buna livar denmiş oluyor ki orada bir tirsi yaşamaz. Zaten tirsi kadar boyu var yani o livarın.
Tabii.
Şimdi e, ben de hani balıktan anlayan bir insan olarak söylüyorum. Hani livarın e, aerodinamik yapısı, iç yapısı, işte yuvarlak mı, kavis mi, eliptik mi, dikdörtgen mi, kare mi, bunların kendi içindeki bile farklılıkları ve sıcaklık tutup tutmaması, ne kadar yüksekte olduğu veya ne kadar alçakta olduğuyla alakalı.
Su kapasitesi.
Su kapasitesi, ebat yani hacmi. Şimdi dedim ya hani küçücük bir livar var, livar var. Yani şimdi bazen bunu da şimdi balıkçılar bunu çok idrak edemiyorlar veya balığa başlayanlar için söylüyorum. Öyle tekneler var ki küçücük livar var. Oraya livar deniliyor ama o orada balık yaşamıyor. Bırakın yani küçücük livarda bile sadece malzemelerinizi koyuyorsunuz yeri geliyor. Yani o artık livar olmamış oluyor. Ona livar dememek gerekiyor bence. Saklama alanı diye söylemek gerekiyor. Livardan livara fark var. Doğru, haklısınız yani. O hak, hak verdim abi. Evet. Daha başka şöyle diğer ürünler konusunda mesela beş doksan bizim incelediğimiz model. Diğer ürünler neler vardı?
Bir de yedi kırk yaptık.
yedi kırk. beş doksanın altında olarak dört yetmiş beş vardı herhalde bir de.
Tabii en küçük modelimiz şu an dört yetmiş beş. Hem manuel hem direksiyonlu olarak imalat ediyoruz.
dört yetmiş beş P R N. Onu daha inceleyemedik. Biz bir fırsatımız olacak ama Serhat Bey'den e, inceleme fırsatı istemiştik ki hani kardeşiniz kendisi, görüşmüştük bununla alakalı. Ama Serhat Bey o süreçte yoğundu tabii ki. O
Ama dört yetmiş beşteki yoğunluğu biliyorsun yani hiç, hiç boş kalmıyor.
biliyorum evet. Gerçekten dört yetmiş beş talep gören bir model olunca ister istemez o yoğunluk sürecinde biz de müdahale olamadık. Yani şu da var arkadaşlar. Evet gerçekten firmalar, üretici firmalar için söylüyorum bakın. İthalatçılar için söylemiyorum. Üretici firmalar için söylüyorum. Üret, üretici firmalar için <laughs> olay şu. Yoğunlukları var. Çünkü üretiyorlar. Arz talebi karşılamak adına çaba gösteriyorlar. Bir yandan da modifikasyona müdahil oluyorlar. İşte livarım olsun, işte sanal çapam olsun, tilt-up'ım olsun, balık bulucuyu da takalım. Çünkü bu ithalatçının ayrı yaptığı bir iş. Zaten üretim aşamasında onlar yoklar. Ama üretici farklı bir şey. Üretir, tasarlar, satar. Yani bu iş süreç uzun süren bir süreç. O süreçten dolayı da ben kendini anlıyorum zaten. Gerçekten ben üreticileri anlıyorum. Yani birçok üreticiden de çünkü e, olumlu cevap geliyor ama zaman kavramımız denk gelmiyor. Evet arkadaşlar, yani kameralı e, konsept bu talep isteyen, yani arz talebe göre şekillenen bir durum. Yani sonuçta o modeli tercih edecek olan insanlar da var. Şimdi şöyle düşünün. Bir ürün var ve o ürünün farklı varyasyonlarında farklı talep gören bir ürün beklentisi olan var. Ama beklentisini karşılayamayınca ne yapıyor? Alternatif aramak durumunda kalıyor. Bulamayınca da artık yapabilecek bir şey yok. Bazı zorunluluklara, mecburiyetlere kalıyor. Ama şimdi ürün gamını genişlettiğiniz zaman, yani burada kaç çeşit ürün olmuş oluyor?
altı.
altı çeşit ürün. Bakın altı çeşit üründe siz ürününüzü hangi ürünü size hitap ediyorsa ona göre yönelip ona göre onu tercih ediyor olacaksınız. Yani yedi kırkın kameralı yatma potansiyeli, arka havuzunun geniş olması, işte efendim rahat hareket edebilme potansiyeli, fazlasıyla livarının, gözlerinin fazla depolarının olması, Bunlar sizin beklentinizi dahilindeyse bunu tercih ediyor olacaksınız. Veya diyeceksiniz ki işte daha farklı bölgelerde ben teknemi götürmek istiyorum. Hafif olsun diyorsunuz, dört yetmiş beşi tercih edeceksiniz. Buna göre de işte denge
Oraya.
Gidiyorum oraya kesin.
potansiyeli isteyeceksiniz. Denge potansiyeline göre dört yetmiş beşi daha çok e, revaç edeceksiniz, yani tercih, tercih edeceksiniz. Bu neyle alakalı? Tabii ki sizin arz talebinize göre alakalı. Burada ne giriyor devreye? Doğru bilgiyi doğru yerden edindiğiniz bilgi önemli. Evet Ferhat abicim, şimdi e, senin ürünleri üzerinden yine yorumlayacak ve soracak olacak olursak, hani şu ürünüm e, de iddialıyım veya bu ürünüm şu bölge itibariyle daha çok talep görüyor, işte balıkçı şu ürünüm daha çok talep görüyor diye bildiğim böyle spesifik ürünlerin var mı? Yani yönlendirdik. Gerçi senin her üçün hep bütün ürünler ayrıcalıklıdır ama ister istemez hani senin e, o da sana soralım.
Yani.
Yani en nihayetinde senin beğendiğin hangi model var diyelim mesela. Ben şu modeli daha çok beğeniyorum diyebildiğim model hangisidir?
Hepsinin teknesi çocuğu gibi ayırabilir mi ya adam şimdi hangisi hangisi?
Ya e, doğrudur illa ki.
Yani şimdi burada şey yaklaşacaksın. Yani mesela dört doksan S L'de benim ilk göz ağrımdır.
Evet.
Yani bu üç cidar yapılı teknelere geçtiğimiz ilk tekne odur. Yani sonra peşine dört yetmiş beşe beş doksanı yaptık. Ya bunların hepsinin tabii ayrı bir değeri var. Hepsi de kendi sınıfında bayağı iddialı tekneler. Çok iddialı tekneler. Hak ettikleri yerlere de geldiler zaten birçoğu. Ama burada en çok sevdiğim ne derse ilk göz ağrım. Yani S L'yi çok severim.
İlk göz ağrısı. dört doksan
Ama
Sereney diyorsun.
S L N.
bir de şimdi yedi kırk geldi. İsimlerini biliyorsun nereden geldiğini.
Evet.
Yani
İsimleri e, biricik kızlarının isimleri.
aynen. İkisi de kızımın ismi, ikisi de benim göz ağrım
Aynen.
Ya benim
mesela.
Aynen.
favorim beş doksan B R C onu da başta söyleyeyim.
Selen ve Aden, buradan onlara sevgiyle e, selam gönderelim, öpelim onları da. Çünkü kız çocukları başka, bakın ben hep söylüyorum. Yine söyledim. Benim de bir tane kızım var. E, Mina, yani bambaşka. Kız çocuğu olanlar için söylüyorum, şanslılar. Evet. Evet arkadaşlar, şunu söylüyorum. E, yani iki farklı model üzerine tabii ki kız çocuklar üzerine atfettiği için orada o modelleri beğendi ama beş doksan için de gerçekten ben söyleyebilirim. beş doksan e, iki farklı konsept olarak e, farklılaşması, farklılaşmış olması da arz talebin şekillenmesiyle beraber kameralı model ve kameralı konsept o e, skala içerisinde açıkçası e, alternatif pek e, görmedim. Ama dediğim gibi her ürünün testini yapacağız İnşallah. beş doksan kameralı modeli de öyle. yedi kırkı da yine denizde deneyeceğiz inşallah. Fırsatlar olduğu müddet itibariyle. İlerleyen durumlarda yapacağımız videolardan bir tanesi bu olacak. E, dört doksan S L N iki model diye hatırlıyorum ben ama.
Evet, sayende.
<laughs> Evet arkadaşlar.
He, değil mi başta o muhabbetten dolayı da.
<laughs> Şimdi bir noktaya ben burada el atmak istiyorum ama ne kadar artık e, genellenebilir bilmiyorum. dört doksan çekimleri aldıktan sonraki süreç itibariyle dört doksan S L N F'nin revizasyonu durumu söz konusu oldu ki gerçekten ben bu konuda e, Viyaboat'u ve revizasyonu Ar GE'ye açık olan tüm firmaları, bakın burada tüm firmaları kastediyorum ki bazı firmalar var biz yaptık oldu mantığından çıkamıyorlar.
Orada hala aynı modelde devam ediyorlar. Bir yirmi yıl öncesinin kalıbıyla. Ya öyle bir durum yok arkadaşlar. Yani şimdi kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yani artık teknoloji ilerliyor, zaman ilerliyor. Yani biraz yenilenmeye açık olmalısınız. Yani öyle bir model yapmışsınız ki livarı koyuyorsunuz. E, livarın içerisine suyu doldurduğunuzda tekne yalpalamaya başlıyor. Yani böyle bir şey olmamalı artık. O livarın orada olmaması gerekli olduğunu sizin artık idrak etmeniz lazım. Livarın yeri değişmeli. Bunu artık idrak edin. Bakın bazı üreticiler, söylüyorum neyse önemli değil ama viyaboat o konuda kendini geliştirdiği süreçte bakın dört doksan S L N ve dört doksan S L N F modeli oldu. Her ikisinin de arz talebi farklı yalnız. Bu da, bunu da şöyle dikkat et-, etmeniz gerekecek. dört doksan S L'nin de arz talebi farklı çünkü konsepti farklı. dört doksan S L'nin F'nin de konsepti farklı, arz talebi farklı. Yani doğru değil midir? Yani ben doğru olduğunu düşünüyorum bu süreçte ama.
Ya şimdi daha çok ilk başta öyle yapıldı. Yani iki ayrı model olarak F çıktıktan sonra S L'nin imalatına devam ediyor. Yani hala daha kalıpları duruyor, imalat devam ediyor ama F S L N'nin verdiği performansla verince ister istemez S L N'ye artık pek talep, talep kalmadı.
Evet.
Yani herkes F alıyor. E, çünkü şey o zaman da hani beraber öngördüğümüz düzeltmeler yapıldıktan sonra üst düzey bir tekne oldu.
Ya.
Yani şimdi aradaki
Evet. Arkadaş olaya biz müdahil olduk. Yani Ar-Ge sürecine müdahil
bunun
Yani beyin, beyin
olduk.
yüzünden oldu.
fırtınası yapmışsınız, mantıklı kararı vermişsiniz yani.
Evet. Evet, aslında bakın bu videoların gerçekten önemli olduğunu ben size başta söylüyorum. Yani bu videolar firma için bir nebze sizler için çok önemli. Yani firma kendini revize ediyorsa ne ala ne güzel yani. Gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü yol aldıkça siz kendinize yenilik katıyorsunuz. Ya bu muazzam bir şey yani, öyle söyleyeyim. Ve dört doksan S L'den sonra dört doksan F farklı bir konsept. Evet, ben de onun testini kesinlikle almak istiyorum. Şunu söyleyeceğim. Bir de şimdi dört doksan skalası içerisinde o zamanlarda yorumlamıştım. dört, ya beş metre altı, bakın sizin elinizde de vardır illaki beş metre altı bir tekne. Yani ister istemez bir tarafa geçtiğinizde self drain sistemden, yani gider kısımlarından geriye su alması olası bir durum. Çoğu check valve koymuştur, vana koymuştur. E şimdi bakın bunları ben görmüyorum. Check valve'ı vanayı bırakın siz, onları kapatın. Vana check valve yok. Açın bakalım ne olacak? Su giriyor değil mi? Tapa takacaksınız. O süreçte biz de işte te- tesadüfi ki her şey olacağına vardı. Nasip buymuş. O vakit itibariyle revizasyon olması gerekiyormuş ve oldu. Ve şu anda dört doksan S L'nin F'nin iddiası tapa takmaya gerek yok. Doğru mudur?
Aynen aynen öyle.
Tamam. Testini alacak mıyız inşallah?
Yorum mu yapıyorum, fırça mı atıyorum belli değil oğlum.
Ya aslında şu var.
Fırçalıyorsun sen şu anda.
Yok hayır estağfurullah ya.
Ya bu böyle.
Yani bu bunlar önemli
Öyle değil mi?
Aynen öyle.
konular arkadaşlar. Bazen yani gülüp geçiyorsunuz. Şimdi bir arkadaş yorum yazmış dört doksan S L'nin altına videosuna. Senin yaktığın benzine yazık, benim izlediğim gigabyte'a yazık. Ya arkadaşım bak buradan nacizane söylemim şu. O sen küçücük böyle küçük gözlükle bakarsan olaya bir şey göremezsin. Geniş bakman gerekiyor. Tamam mı? Geniş bakman lazım ki o sonuçta o nelere kadir oldu ki, nelere ulaştık ki biz o süreçte ne değişti? Firma kazandı, alıcı kazandı, herkes kazandı. Yani sonra ne olmuş oldu bu sefer? Evet. Küçücük gözlüklerle bakmayın arkadaşlar. Yani bu biraz sistem oldu ama artık kusura bakmayın, doğru konuşuyorum yani.
O rakip, rakip firmanın şeyidir o. Yorumcusu.
Ya önemli değil.
Ondandır.
Ben onu öyle değerlendirmiyorum ama yani kusura bakmayın yani biraz bu ortam ya ama şöyle olmadık yorumlar.
O seninle alakalı değil o. Gerildin sen durup dururken şimdi. Sana bir ayran verelim mi ayran?
<laughs> Yani neyse, sıkıntı yok.
Uğur şuna bir ayran ver oğlum, gerildi adam ya. Sakin ol.
Ama bazen böyle olmadık yorumlara kızıyorum arkadaşlar. Yani hakkaniyetli yapın bu yorumları ya. Yani ben kötü bir şey yapıyorsam eyvallah söyleyin yani. Yanlış bir çekim yapıyorsam onu da söyleyin yani. Ve ben bu çekimlerin her birini tarafsızca yapıyorum. Yani bunu da görüyorsunuz. Ve herkese de eşit adil davranmaya çalışıyorum. Ya bu süreçte de gidip başka bir şey söyledikleri zaman biraz galeyana geliyorum yani. Neyse hak, bu haksızlık, haksızlığa işte maruz kalmamak adına bunu söylüyorum. Neyse devam edelim. Ferhat abicim kusura bakma.
Rica ederim.
Şimdi yedi kırk arkadaşlar, yedi kırk gerçekten e, ihtişamlı bir tekne olmuş. Evet, doğruya doğru yani söylemek gerekirse. Ve balıkçıların da gezi yani ki, bakın burada şu önemli.
Şöyle ben çekileyim tekne görürsün.
Yani ben yani e, o söylemi sana da sormak istiyorum. Bu yedi kırk daha çok ticari balıkçıların arz talebine hitap edecek bir model gibi geldi bana. Yani o konuda sen ne diyorsun abi?
Ya tabii şimdi bunu tasarlarken hani dedim ya kendim bizzat balıkçı olduğum için ister istemez o duygularım ön plana çıktı. Çıkmadı değil. Ama hani kameralı teknede teknelere geçiş yaptığımız ilk modeller bunlara. İster istemez bazı şeyleri deneyerek yapmam gerekiyor.
Hı.
Ve en kolay denenebilecek yöntem de bu. Hani hem balıkçı hem de geziye biraz yakın bir tekne yapmak.
Evet.
Hayalim de oydu zaten. Yani olmayan bir şey yapmaktı. Ki baktığım vakit, dışarıdan baktığım vakit açık açık güverte bir tekne gibi duruyor ama içerisinde yine üç kişinin rahat yatabileceği çok geniş bir yatağı ve zorla girsen hani en azından işini görebilecek bir tuvaletin, kapalı tuvaletin var.
Hı hı.
Yani bu önemliydi. E şimdi bu hem bir ailenin gezi ihtiyacını karşılayabilecek, minimum düzeyde karşılayabilecek seviyede ama bir balıkçının her ihtiyacını karşılayabilecek düzeyde bir tekne.
Evet.
Yani buradaki maksat buydu. Ha, baktık çok geziye talep var.
Hı hı.
Bir sandek güverte kameralı teknede yaparız. Kolay inşallah.
Evet. Yine açık kapı var yani burada. Yani yeni modellere açığız. O da güzel.
Ya ama çok da <laughs>
<laughs> Altı model yetmedi. Daha da gideriz e, oldu.
ya bu işin şeyi yok ki, sınırı yok ki.
<laughs> Sınırı yok tabii canım, doğru söylüyorsun.
Yani
Ya bazı firmalar banttan kaldırdı olabiliyor ürünlerini. Bu başka ürün gamına geçiyor. Başka üründen başka ürüne geçiyor derken kendi skalasını ayarlayabiliyor yani. Evet, o sonuçta da üretici olmak ayrıcalıktır demek lazım o zaman.
ya şimdi bakarsın bir on sene sonra bize kademe kademe, yani mesela dört doksan S L N, S L N F banttan kalkacak. Çok başka bir dört doksan gelecek. Yani o zamanın gerektirdiği ne olacaksa oraya bakacaksın dört cidar tekrar çıkacak.
Evet.
Biz de dört cidar yapacağız. Yani zaman ne gerektiriyorsa, şartlar ne gerektiriyorsa onlar yapılacak kademe kademe. Ama güncelliklerini korudukları sürece bu modellerle devam. Ufak tefek oynamalar yapacağız. Yani mesela şu an sen yedi kırkın daha tam bitmiş halini görmüyorsun. Yani o yüzden incelemiyorsun zaten.
Evet.
<laughs>
<laughs> yedi kırk dediğim gibi yani daha revize olacak olan model fuar için buraya getirildi. Kendi teknesi zaten Ferhat abinin. O süreçte e, yine Ar-Ge sürecinde kendisi müdahale olacak ki biz de müdahale olacağımız e, durumlarımız olacak. Çünkü konuştuk o süreçte, sağ olsun bize de kapılarını açtı. Yani dediğim gibi dört doksan S L N F'de nasıl Ar-Ge sürecinde biz de müdahale olduysak en nihayetinde e, yedi kırk içinde de elimizden geldiğince e, faydamız olsun istiyorum ki ben bunu bakın bütün üretici firmalara bilahare söylüyorum. Bizzat söylediğim şahsı, şahsiyetine, yani şahsen de söylediğim firmalar da vardır. O süreçte yeni modellerinde biz Ar-Ge sürecine müdahale, müdahale olmak istiyoruz. Evet Ferhat abicim, yedi kırk için motor skalalarını değerlendirecek olursak, çünkü yeni bir konsept, yeni bir model, yani nedir model skalası, bunda motor skalası?
Ya şimdi teoride yüz on beşte iki yüz beygir arasında takılabiliyor. Ama hani pratikte ben tabii yüz elli ve üzerine tavsiye edeceğim. iki yüz beygirle şimdi testleri yapılacak. Fuardan sonra deniz testleri yapılacak. O testlerden sonra çok daha net, net sonuçlar çıkacak. Belki iki yüz yirmi beş yapacağız maksimum gücü. Belki de iki yüzde kalacağız. O tam belli değil işin açıkçası. Yani bu sadece şeyle bitmiyor. Teoriyle bitmiyor. Yani çizeyim, yapayım, şu süratle gidecek olayı yok. Pratiğe döktüğünüz vakit teknenin bazı şeyleri değişebiliyor. Ki yüzde yüz oranında, yani yüzde yüz değişiyor bir şeyler.
Evet tabii doğru.
Ve atacağız, testini yapacağız. Ona göre de maksimum motor gücü çıkacak. Ama minimum motor gücü yüz on beş.
Evet yüz on beş, e, yani minimum yüz elli pardon.
yüz on beş benim tavsiye ettiğim yüz elli.
Tavsiye, okey tamam. O zaman tabii testlerden sonrasında her şey ortaya çıkacak bu süreçte.
Aynen, netleşecek o zaman.
Evet. E, beş doksan kameralı model için yine değişen bir şey var mı? Motor skalası olarak.
beş doksanda motor olarak değişen bir şey yok. Aynen.
Aynen.
Yani kameralı açık güverte aynı.
Yine beş doksan neyse. Aynen beş doksan. O zaman beş doksan B R C kabinli, beş doksan B R C düz.
Aynen.
Okey. Bu şekilde e, modellenmiş olacak arkadaşlar. Evet Ferhat abicim ağzına sağlık. Yani şimdi düşünüyorum başka eksik kalan bir şeyimiz oldu mu olmadı mı? En nihayetinde e, üretim e, Bozburun'da.
Aynen, Marmaris Bodrum'da.
E, Antalya merkezde de, daha doğrusu Antalya'da da bir şube olduğunu biliyoruz. Değil mi?
Antalya bizim kendi showroom'umuz. Alanya ve Antalya merkezde Konyaaltı'nda kendi showroomlarımız var.
Okey.
Bursa'da bayimiz, Adana'da bir bayimiz var. Bu kanallarla satışını yapıyoruz. Yani satışlarımızı yapıyoruz.
Evet. Evet, e, evet arkadaşlar zaten ben aşağıya açıklamalar kısmına bayilerin de iletişim ve ulaşım bilgilerini yazacağım. E, siz hangi bölgede e, bulunuyorsanız ona göre o bayi ile e, direkt irtibat sağlayıp sorularınız varsa sorularınızı iletin. E, yine bilahare sormak istedikleriniz açıklamalar kısmında yazın. E, ben de elimden geldiğince soru cevap şeklinde olaya müdahale olabilirim. E, evet Ferhat abicim ağzına sağlık. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Ferhat abicim?
<laughs> Yani ekleyeceğim bir şey, tekneleri incelemeni bekliyoruz bakalım.
Tekne, evet inşallah. Evet arkadaşlar.
Kader, kaderimize razıyız, yapacak bir şey yok.
<laughs> Açık yüreklilikle bakın, samimiyetle dobra dobra bu videolar ve tarafsızca inceleniyor. Bu konuda açık söylüyorum. Zaten dört doksan e, yani direkt S L N'nin ve F'nin revizasyonu sürecinde Ferhat Bey olsun, işte Serhat Bey olsun ki viyaboat olarak e, açık bir Ar-Ge sürecine dahil olmaları beni memnun etti. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık abi.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ağzına sağlık. Tebrik ederim.
Evet Recai abi bu arada arkadaşlar Recai abi takip etmiyorsanız takip edin.
Milleti fırçaladın ama.
E, takipçiye ihtiyacı varmış. <laughs>
Çok moralleri bozuk çünkü.
İyi trolledim.
Yani evet, Emir abi de alalım. Abi. Emir abicim de.
Merhaba, merhaba. Gel.
Aa, şöyle.
Gel, merhaba, gel.
Evet, viyaboat ailesi. Şimdi şöyle ki gerçekten fuar o kadar canlı, heyecanlı ki. Yani birçok standta bulundum. Bu standta röportaj alabilmek çok zor oldu. Çünkü yoğunluk var, işte Ferhat abi yakalayamıyorum derken bayağı bir kalabalık süreç vardı. Ve bugün üçüncü gündeyim ki ben ilk iki gün boşa geçirdim zamanımı. Hatta pardon dördüncü gündeyim şu anda. Ancak alabiliyorum röportajımı. Yani hem heyecanlı hem böyle canlı, yani sohbetin muhabbetin olduğu bir ortam oldu. E, herkesle muhatap olduk bu süreçte. Ben bu sebepten dolayı bütün Viyaboat'u buraya almak istiyorum. E, böyle gelin arkadaşlar, yani viyaboat ailesini komple göstermek istedim. Abi gelebilirsiniz ya, herkes gelebilir, herkes.
Alanya bayisi.
Oğlum nereye geliyorsun? Yer kalmadı ekranda.
Alanya bayimiz.
Ya var olmaz mı? Yan tarafta var.
Yere çekeceğiz milli takım fotoğrafı gibi.
Yani o tamam işte milli takım gibi.
Evet.
He?
Ortaya şöyle çek.
Evet arkadaşlar.
O zaman fotoğraf olması lazım.
<laughs> viyaboat ailesine bizi burada hani ağırladıkları için teşekkür ederiz.
Gelin böyle önüme doğru gel.
Ee, bu süreçte umarım
Ekrem abi kadraj almak zor oldu ya.
Gidiyoruz be arkaya doğru.
<laughs> videolarımızın faydası herkese olur. Biz bu sürece dahil olduk. Ar-Ge sürecinde de birçok firmaya da dahil olmak istiyoruz ki biz açığız. Teşekkür ederiz sizlere, teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Kalın sağlıcakla.
Sağ olun.
Şöyle, şöyle.